Prometheus adlı gemi kaybolmuştur. Okyanusta denk gelenlerin, evet okyanusta, öncelikle bahtını s**eyim. Neyse denk gelenlerin öyle bir gemi yokmuş gibi New York'a devam etmeleri rica olunur. Kimseyle muhatap olma, babamız FETÖ'cü çıktı. Abin. Abim niye böyle bir şey yazdı acaba? Neyse durduk yere yemek salonuna gideyim. Hayatım yemeğini yer misin? Koyayım ben bilsem dizi Netflix'te yayınlanıyor. Kesin İbne rolü bana denk gelmiştir der, kabul etmezdim. Ne alakası var Angel? Ne ne alakası var? Bu dizinin gitmesi biziz işte belli. Siz doktorsunuz galiba. Beyin üzerine çalıştım bayağı. Benim beyin üzerine de çalışır mısınız? Öyle değil, kafanın içinde olan beyin. Yardım edin. Ablam hamile, sancısı var. Ama beş aylık hamile daha. Hiç normal değil. A**ından çocuğun kolu falan görünüyor hep. Öf, çok detay verdim. Doktor yok mu ya? Geldim tamam. Eşref bir şey yapsana, caiz mi hiç? Elin kadını ne yapıyor kızımıza? Ne bileyim hatun, doktormuş dediler. Ee, evet. Kız hamile. Bak demese anlamayacaktık valla. Merhaba bayan. Merhaba. Titanic yapalım mı? Efendim? Bu meredi fazla kaçırdım galiba. Ne yapıyorsunuz burada diyorum. İmkan vardı hava alayım dedim.
Kaptan, gemiye bir sinyal geliyor. Galiba Prometheus.
Galiba mı? kırk dört, elli yedi, elli dokuz, altmış. Bu koordinatlar...
Yine körfez a** koyayım. Ama biz New York'a gidiyoruz. Anasının a** gibi yol var daha. Ne yapak? Dönek bakak mı?
Tabi bakacağız. Bu kadar sakin yolculuk mu olur oğlum?
Beyler geri dönüyoruz. Kömürü az kullanın çünkü zam gel.
Niye dönüyoruz?
Sana ne a** kodum? İşine bak amele.
Arkadaşlar arkadaşlar kaptan açıklama yapacak. Koca kaptan yani. Susar mısınız azıcık?
Niye döndük onu açıklayacak herhalde.
Squid Game gibi ayakta bekliyor. Şu Japon mu Çinli mi lan? Selamünaleyküm sayın misafirler. Ben kaptanınız Cevdet. Aranızda döndüğümüzü sananlar olmuş. Bu resmen halkı kin ve nefrete sürükleme suçudur. Dönüyoruz diyen masondur. Dönmüyoruz. Arkada bir gemi gördük, ona bakacağız o kadar. Ne demek arkada gemi kalmış?
Allah Allah. Çocuğuna bak ya.
Küfür etmeyin, duyuyorum. Arkada bir gemi var, ona bakacağız ya. Ne abarttınız arkadaş? Biz bu gemiye para verdik. Tam yol ileri kaptan, dönmek yok. Dönüyorum. Ben dönmüyorum. Aynı gemideyiz sığır. O zaman bu insanlar da dönmüyor. Onlar da aynı gemide. Siyaset yapıyorsun. Aynı gemide olabiliriz ama dönmüyoruz. Cevap vermiyor. Dönecek amına koy.
Baktı abi herif o gemiye. Kaptan, ecinlili gibi duruyor gemi, dönek mi?
Zabit haklı Cevdet kaptan, s*** eder. Kayık indirin gidiyoruz. Deli s**miş bunları vallahi.
Gemi sürüyor diye götü kalkmış elle.
Tornistan neydi ya?
Kaptan, yanımıza bir imam neyin alak mı? Üç kulfu bir elan falan okur.
Ne, ne gerek var şimdi, siz bilmiyorsunuz mu duacanım? Vallahi ben iki kulfu bir elham biliyorum. Sen de gel bizle. Bismillahirrahmanirrahim. Kimse yok mu?
Yok galiba. Ne olmuş burada oğlum lan? Gemiyi gören de dört ay değil dört yıldır kayıp zanneder.
Aa böcek. Ne zaman böcek görsem mal gibi takip ederim. Aa dolap. Hemen açayım.
Her yara atlama kadın bir dur ya. Aa uşak çıktı iyi mi?
Anlat hadi, kimse yok muydu gemide? Anlatmıyor.
Korkuyorum vallahi.
Niye la?
Abi o gemi değil gemicik diyecek diye. Ben de seni arıyordum.
Ne oldu?
Sekselim mi?
Ne?
Neyse çocuk konuştu mu?
Hayır.
Kendimi keşke Rezzat Zarrab konuşsa diyen C H P'li gibi hissediyorum. Niye konuşmadı ya?
Ay ne bileyim, uyuyor da.
Allah'ım iyi ki besin piramidinin en alt tabakasında yaşayan fakir kulların biziz. Amin.
Amin.
İyi ki restoranda kalamar yiyip şarap içmek varken geminin kazan dairesinde kalıyoruz Allah'ım. Amin.
Amin. Al bir şeyler ye, dört aydır ölmüşündür gemide açlıktan. Yemeyeceksin mi? Diğer yolculara ne oldu? Adalet gibi sessizsin.
Kaptan yolcular ne zaman gideceğiz diyor. Sen de bütün gün camdan gemiye bakıp duruyorsun. Ne diyeyim ben millete? Şimdi de bana bakıyorsun. Sanat filmi gibisin ya.
Metin Şentürk. Yok değilsin. Bu kapı çalıyor. Hoş geldin kap.
Nerede o a**ın oğlu? Niye konuşmuyorsun lan sen? Ne oldu o gemide anlat çabuk.
Kaptan dur, daha o çocuk.
Kuşağını s**erim senin, anlat lan.
Kardeşime sulanmayı bırak diyeceğim, dilim varmıyor. Bak bir daha seni etrafında onu görmeyeceğim. Kardeşimi s**emezsin.
Başkasıyla mı aldattın beni Angel? Ne yapayım a**ına koyayım? Bu hikayenin y**nesi de benim işte. Merhaba.
Hatırlıyor musun bir şeyler mesela? Hatırlamıyor musun?
Sayın yolcular, evet New York'a gidiyorduk. Ama bir karar verdim. Prometheus gemisini Avrupa'ya çekeceğim. Yani geri dönüyoruz.
Anasının a**ı artık ama.
Ne diyor lan? Kaptansan kaptanlığını bil lan.
Kaptanım ben bir esnafım.
Ecevit miyim ben oğlum, bağırmayın.
Hepimiz New York'a gitme taraftarıyız. Yani bizim dediğimizi yapmak zorundasınız.
Dümen bende, emir bende. Dönüyoruz dedim. Konu kapandı.
Cevdet iyice delirdin sen.
Gemiyi batırın diye mail geldi. Kadın ne delirmesi ya?
Ay ne diyorsun? Hiç de huyları değildir ama.
Niye ölmüş bu? Biz de sana soruyoruz doktor. Nerede ölmüş? Güvertede. Allah rahmet eylesin.
Neden ölmüş peki, söylemeyecek misiniz?
Adli tıp mısın sen kızım, ne yapacaksın a**ına koyayım? Ölmüş gömün işte.
Kaptan gemi yavaşlıyor.
Evet fark ettim. Abi bu sis nereden çıktı şimdi?
Bilmiyorum vallahi kaptan da bu kadın seninkini ağzına mı alıyor?
Oha öyle de sormazsın.
Ne bileyim, sürekli senin yanında yani.
Terbiyesizlik yapma. Arkadaşım o. Gel size seyir defterimi göstereyim Bayan Franklin. Ne yapıyorsun kız burada?
Ay hayat kadını olacaktım az kalsın.
Yöresel kıyafetlerle mi? Bu gemide niye böyle giyiniyorsun kızım? Adın ne ki?
Link iyi.
Yingi mi? O ne la öyle? Gel hadi Japon pornosu çekelim.
Merhaba abi.
Abinin <laughs> Netflix'te yayınlanıyoruz oğlum. Bir ib efendime söyleyeyim bir lezbiyen sahnesi olması şart. O yüzden tut bakayım benimkini. Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin Bayan Franklin?
Hı?
Cinli gemiye ikimizin yalnız gidiyor olması müthiş bir olay değil mi?
Meramıza sokayım.
Millet beni dinleyin. İsyan çıkarıp geminin kontrolünü ele geçiriyoruz. Bunu sizinle yapacağız çünkü yukarıdaki zenginler kabul etmez. Siz fakir ve kaybedecek bir şeyiniz olmadığı için bu fikre balıklama atlarsınız diye düşündüm. Allah'ım çok zekiyim. Kaptan ne desek dinlemiyor. S**mişin Prometheus'unu. Gelin beraber New York'a gidelim. Yaşasın fakirlik.
Oley! Ulan iyi ki malız ya.
Oley!
Kaptan gemiyi ele geçiriyor fakirler. New York'a gidelim kaptanı s**elim falan diyorlar. New York tamam da beni niye s**iyorlar a**ına koyayım? Prometheus nerede?
Sen ne lan a**cık?
İsyan çıkardık artık kaptan benim gerizekalı.
Vallahi bilmiyorum kaptancığım.
Hemen yalakalık.
Ne alakası kaptancığım? Taşakların gargara yaparım bak.
Ne oluyor a**ına koyayım? Abi niye insanlar ölüyor gemide?
Ölüm Allah'tan oğlum, tut atak hadi.
Ay neredesin, seni arıyorum çocuk.
Yalan söyleme köpek. O geminin yolcu listesinde niye adın yazıyor senin?
Ay ne bileyim.
Anamla düzgün konuş lan. Çocuğu verin bu iş sulh içinde çözülsün. Sulh ne lan? Çocuk gidiyor.
Ay nereye gidiyorsun?
Götürün uşağı gemiden atacağız.
Ay ne olur yağmur yağmur atmayın çocuğu, bak üşütecek. Git gemiden gavur dölü. Gemiden attı çocuğu yobazlar.
Selamun aleyküm. Kalk lan.
Semi Allah'ım. Çocuk nerede?
Dolaba kapattılar amına koyayım.
Çıkarın çocuğu dolaptan.
Hayır çıkarma. Mauro çocuğu denize attılar geri geldi. Bu normal mi ya?
Ölümü normalleştirmeyin.
Lan öyle bir şey değil o.
Sıkayım mı dolaba?
Sıkmayın.
Aa zaman durdu. E Matrix bu.
Böyle durmak çok zor. Al git çocuğu hadi.
I am Neo. Herkes senin yüzünden bana yükleniyor. Gel gidelim.
Eşref bu ses ne? Ne oluyor?
İnsanlar gidiyor.
Oğlum nereye gidiyorsunuz? Oğlum.
Beyler ne oldu lan? Oy vermeye mi gidiyorsunuz? Bu ne hala koyayım?
Dur. Dur gitme. Hangi partidensin?
Anne.
Nereye? Allahümme salli ala seyyidina haysizin prometeunun.
Allahümme salli ala seyyidina hay sizin Prometheus'unuza.
Oğlan nerede Eşref?
Atladı a**ına koyayım.
Tutun gitmesinler. Atlıyorlarmış gerizekalılar.
Tutun lan tutun. Tutun beyler tutun. A, a benim hatun. S**im insanları. Naber hayatım? İnsanlar stop atlıyorlar. Aha mesaj geldi. Ne diyor? Kılıçdaroğlu aday şaka şaka İmam Hatipler kapatılsın mı? Gemide yok ki İmam Hatip.
Murat
Murat
Murat Gil'in
gelin
gelin
damından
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 atlayamadım.
atlayamadım.
atlayamadım Murat.
Murat Gil'in...
Murat gelin dam...
Amirim millet damdan atlıyor. Bir de İmam Hatip'le alakalı mesaj geldi.
Sus kafir.
Arkadaşlar figüranlar öldü, başroller olarak kaldık. Bence böyle gayet iyi oldu. Dizinin masrafı azaldı, ne diyorsunuz? O tavandaki macun ne la?
Gemi bize kabarıyor arkadaşlar. Ben Elit dizisine dönüyorum, yeter.
Bu ne ola ki?
Dokanma. Bilmediğin şeyi elleme abicim, başına iş alacaksın.
Gemideki yatağın altından buraya nasıl çıkabiliyoruz? Ne oluyor a**ına koyayım ya?
Hamile hamile zor olmuyor mu silahla oradan oraya koşmak?
Tabi dizi Türk yapımı değil ki. Türk dizisi olsa üç defa düşürmüş, iki defa tekrar hamile kalmıştın. Hem de amcandan falan. Bak burası babamın akıl hastanesi. Aa burada kapı vardı gitmiş.
Gemide herkes hayal falan görmeye başlamış. Hadi olaya odaklanalım.
Odaklanalım.
S**in sırası değil.
Hı hı. Kaptan bu ne?
Bilemedim, kömür yatağı gibi.
Dur! Herkes ne merakla koymuş şuna dokunmaya ya.
Sus lan! Bu dizinin Polat Alemdarı benim. Yürü. Benimle düzgün konuş. Ulan ben senin şimdi gelmişsin.
Abi siktir git şimdi.
Aa.
Kızım hatırla artık bak kaç bölüm oldu. Sus sen de babamla çalışıyorsun. Kocanım ben senin kocan. Erkeğinim. Eril eril konuşturuyorsun beni burada. Ay çıldıracağım, yatağın altından başka bir yerlere gideriz. Adamın biri gelir ben kocanım der. Baba! Allah belanı versin. Aa, ay bu ne be? Adam led ekran döşemiş her yere.
Bu herifi bir yakalayayım var ya, görecek o. Allah'tan doğru deliği buldum da gemiye tekrar. Yok artık. Ama kaç tane Prometheus var ya? Simülasyonunuzu s**eyim gerçekten. Ama var ya ne ezan okunur buradan ha. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ezan sesi duyuyorum. Fırtına çıktı arkadaşlar, gemi batacak. Arkadaşlar kaptanı bulmalıyız. Gemiyi o kullanır.
Dünyanın en Nasıl da akıl edemedik.
Yaratıcı fikri bence. Bence burayı açarsam bir şekilde gemiye giderim. Zaten her delik gemiye çıkıyor. Anamın girsem oradan da gemiye çıkacağım. Hadi bakalım. Kesin bu kapı gemiye doğru çıkıyordur. Baş aldık evet. Ne yapacağız şimdi? Kuyu var. Ulan Yüzüklerin Efendisi evrenine mi geçtim yanlışlıkla acaba? Ben geri döneyim. Evet bu sefer kesin gemiye... Lan bu sefer de Winterfell'e çıktık iyi mi? Aha burada bir delik var. Elimle koymuş gibi de buldum ha. Ben bu yatakta sekstim gibi hatırlıyorum ama. Bu ne? Aa o velet çocuğummuş benim. O herif de gerçekten kocam mıymışmış? Neyse en azından seni buldum. Fotoğraftaki oğlumuzdu. Anladım gerizekalı. Yani seviştik biz. Onu da anladım. Ateşli geceler. Pelin su eceler. Susar mısın artık? Açık mikrofona katılmış Gergerlioğlu gibi hissediyorum amına koyayım. Nasıl yani? Ne desem boş. Bir şey de göremiyoruz. Neyin dümenini tutuyoruz acaba? Hayatım bak bu bir simülasyon. Gemi batacak. Ama bu simülasyonu iptal edecek anahtar sende. Ay hatırlamıyorum ki. Bilerek unuttun zaten yerini. Ama hatırlaman lazım şu an. O nasıl mantık amına koyayım? Hadi be gülüm. Bu anahtar olabilir mi?
Ya hayatım dalga gelecek, ne yapıyorsun orada?
Annemin hayaletini gördüm. Dalga geliyor.
Ananı s**eyim.
Burada geçit. Ananı satayım, geçit kapanmış.
Simülasyon sona erecek ama çabalarınız takdire şayandı.
Ya ne istiyorsun bizden? Allah belanı ver. Küfrü duymamak için müzik veriyor yine.
Sendeki anahtarı istiyorum. Onu getir, çocuğunu al. Caz yapma. Dümdüz gemiye çıktım anan.
Kaptan.
Ne oluyor Mor, anlat.
O seni ışınlayan kocamdı.
Hem bana yürü hem kocamdı. Tamam kaşarsın, başka?
Bu bir simülasyon. Başında babam varmış. Ama benimle ve kocamla alakası yok. Ha bir de herkese mektup var.
Ulan ben de kaç bölümdür cebimde bir ağırlık var diyorum. Mektupmuş.
O gemiye dönüp bakmayacaktık. Başımız s**ten gözümüz bitten kurtulmadı arkadaşlar.
Bence sen bizden bir şeyler saklıyorsun.
Evet, oda numaram kaç? bin on bir. Kaç yılındayız? bin sekiz yüz doksan dokuz. bin sekiz yüz doksan dokuzdan bin on bir çık sekiz yüz seksen sekiz. sekiz artı sekiz artı sekiz yirmi dört. yirmi dört ne? yirmi dört saat.
Yani?
Ne bileyim be, bahçeli miyim ben? Göte geldik işte.
Bence sen bu geminin seren serengilisin. Şimdi bir kayığa binip buradan ayrılıyorum. İster gelin ister gelmeyin. Anan seni yaşatabilmek için bu simülasyonu kurdu. Yalan söylüyorsun. Vallahi anan anahtarı versin, sonra buradan bir çıkalım. O zaman görersin çocuğum. Kodumun lanetli çocuk tiplisi.
Gemiden çıkamıyoruz, ne yapacağız? Bir oraya gidiyoruz bir buraya. Alt F dört çekelim artık, bitsin bu çile.
Ablacım anahtarı alayım, bir de baban seni çağırıyor. Ne diyorsun lan sen? Sen bir bayılır mısın? Hadi ablacım yorma beni, simülasyon yalan oldu, gidelim. Aldın mı anahtarı? Ee? Şimdi kızım sana şunu söyleyeyim. Hepimizi, herkesi sen bu simülasyona kilitledin. Sırf uşağın yaşasın diye. Öncelikle senden kurtulduğumuz için mutluyuz. Sana bir antibiyotik yapacağız, sonra da buradan s**tir olup gideceğiz a**ına kodumuz Cinderella'sı. Hadi hepimize hayırlı olsun, artık uyanıyoruz. Ya hak! Ee? Noydu abi? Dış güçler.
Aşkım, Allah'ım buradasın. Şimdi sana kaç bölümdür gereksiz anlatmayıp senin anlamanı beklediğim her şeyi anlatacağım. Abin bütün Türkiye'yi ele geçirdi.
Türkiye mi?
E simülasyonu işte.
Yani?
Abinin a**ına koy.